Edirne Karaağaç'tan herkese merhabalar. Bugün Edirne'deyiz, Karaağaç'tayız. 100. Yıl tarihi tencere köftedeyiz. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Şurada da Gaziantep'ten gelen özel bakır işlemeli tencereyi görelim.
Merhabalar,
Merhabalar efendim, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Edirne'mizin meşhur tencere köftesini satıyorsunuz Karaağaç'ta.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben işletme sahibi Özlem Acar, kardeşlerim Oğuz Uz, diğer kardeşim Ömer Korkan. Aşağı yukarı 6-7 aydır buradayız. Tabii ki yan tarafta 100. Yıl kıraathanemiz olarak Karaağaç'ta hizmet vermekte 1,5 yıldan beri. Orada böyle ufak tefek bir başlayalım dedik. Ondan sonra buraya taşıdık fast food olarak. Hem tarihi tencere köfte, hem tarihi tava ciğer ve diğer fast food ürünlerimizle gerek Karaağaç halkımıza, gerek Edirne'den gelen veya dışarıdan gelen tüm müşterilerimize, vatandaşlara, misafirlere hizmet etmekten mutluyuz, gururluyuz.
Tencere köftemizi de görebilir miyiz efendim?
Evet, tabii ki. Köftemiz de her gün sabah 7'de servise çıkıyor.
Evet.
Taze, sıcak lezzetiyle Edirne'de, Karaağaç'ta 101 yanında tek şubemizdir.
İl dışından gelenlerden de yoğun bir revaç görüyor.
100. Yıl tarihi tencere köftemiz.
Sosyal medyada da öyle görüyoruz.
Siz de burada görmek bizleri mutlu etti. Şimdi size de bu muhteşem lezzeti sunmak ve sizin de keyifle yiyeceğinizi düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Evet, köftemiz gerçekten tarihi, geleneksel Edirne Tarihi tencere köfte, geleneksel bir lezzet ve Edirne'de tek şubemiz.
Geleneksel lezzetlere götürüyor aynı zamanda bizi. Tabii Edirne'miz tava ciğeriyle meşhur ama
Burada Karaağaç 100. Yılda 100.
tava ciğerinin dışına çıkmış oluyor.
Yıl tarihi tencere köftede patentli bir köftedir. Köftede patent aldık. Güzel, lezzetli bir köftedir.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, ellerinize sağlık. Biz de birazdan afiyetle tadına bakıyoruz.
Her zaman sizleri ve tüm Edirne halkını, dışarıdan gelecek misafirlerimizi, yanında soğanı, domatesi ve Edirne'ye has Karaağaç organik acı biberimiz ve Karaağaç organik acı sosumuzla tüm müşterilerimizi, sizleri, dışarıdan gelecek misafirlerimizi Edirne Karaağaç 100.
Evet. Edirne'mize bekliyoruz.
Yıl Tarihi Tencere Köfte, patentli tek şubemiz olan patentli tencere köfteye bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Amblemimiz de budur her zaman. <laughs>